Herkese merhaba. Ee, bu videoyu Euro Yavru Pet İlan sitesi için çekiyoruz. Ee, Euro Yavru'da biliyorsunuz e, ilanlarınızı, pet ilanlarınızı sahiplenme ya da sahiplendirme ücretsiz olarak yayınlayabiliyorsunuz. Şimdi burada bize gelen sorulardan bir tanesi, bir yavru köpek sahiplenmek istiyorum. Fakat karşıma neler çıkacak, başıma neler gelecek, eve ilk geldiğinde ne olacak gibi sorular. Öncelikle bir yavru köpek sahiplenmek istiyorsanız oturup bir düşünün iyice. Çünkü yavru köpek e, sahiplendiniz, ondan sonra yaklaşık minimum on yıl kadar size yaşayacak. Ve on yıl kadar da bir canlının sorumluluğu sizde olacak. Onun e, yemesi, içmesi, sosyal aktiviteleri, işte e, hastalıkları vesairesi hepsiyle siz uğraşacaksınız. Öncelikle e, böyle bir şey istiyor musunuz, istemiyor musunuz ona karar verin. Ha, istemiyorsanız da bu bana ağır geliyor diyorsanız lütfen sahiplenmeyin. Çünkü onu başka birisine vermek zorunda kalacaksınız. Bu sefer yavru oradan oraya gitmiş olacak. Ee, bu yüzden bu konuda iyi düşünün. Diyelim karar verdiniz bir yavru köpek sahiplenmeye. Şimdi size ilanlarda yazacak ki işte tuvalet eğitimi verilmiştir. Bu yanlış bir bilgi mi? Yanlış da olabilir, doğru da olabilir ama büyük ihtimalle doğrudur. Fakat tuvalet eğitimi yaşadığı ortamda verilen bir şey. Ortam değişince o tuvalet eğitimi sıfırlanıyor. Sizin tekrar yeniden bir tuvalet eğitimi vermeniz gerekir. Buna emin olun. İşte bu da genellikle evlerde nasıl yapılıyor? İşte bir tane e, köpek betleri konuyor. E, bu insanlar için yatan hasta bezleri de olabilir. E, işte köpek gidiyor, çişini kakasını petin üzerine yapıyor. Ama bu tabii daha önceki sahipleneceğiniz yerde, yani üreticisine bunu yapıyor bile olsa size geldiğinde ortamı değişecek ve bu sıfırlanacak. Bunu yeniden vermeniz gerekiyor. Bununla ilgili de kanalımıza bakarsanız bir videomuz var tuvalet eğitimi nasıl vereceğinize dair. Ee, ikincisi tabii ki yavru köpek bunu sizin evinize alışıncaya kadar sağa sola birazcık kakasını çişini yapacak. Bunu kabullenmeniz lazım. Üçüncüsü, e, bir yavru köpek e, özellikle oyun için e, sizi ısırmaya çalışacak. Bunu tabii oyun için yapıyor. Canınızı yakmayacak ama bu alışkanlığın önüne geçmezseniz ilerleyen dönemlerde de oyun oynamak için sizi ısıracağı için büyüdüğü zaman canını, canınızı yakacak. Bununla ilgili de yavrunuza bir eğitim vermeniz gerekiyor. Onun dışında Ee, işte birçok yerde şunu almalısınız, bunu almalısınız, şöyle yapmalısınız, böyle yapmalısınız gibi şeyler söyleniyor. İşte oyuncaklardır, yok mama kaplarıdır, yok işte yataktır, şudur budur. Ee, bunların hiçbir anlamı yok. Evinizde zaten kullanmadığınız, e, cam birkaç tane kaseniz ya da buna benzer bir tabağınız vardır. Bir tanesine mama, bir tanesine su koyarsınız. Cam olarak söylememin nedeni de daha steril ve hijyenik olmasından, yıkanması kolay olmasından, ondan bahsediyorum. Yatak içinde diyorsanız bir tane eski bir battaniyeniz vardır. Onu ikiye katlarsınız. Ya da buna benzer bir şeyler vardır evde. Kumaş katlarsınız, koyarsınız. O da onun yatağı olur. E, oyuncak diyorsanız da, e, ona bir tane ip alsanız kalın. Onu düğümleseniz birkaç sefer. Bu da işte size oyuncağı oldu. O yüzden bunda da fazla masraf yapmanıza gerek yok. İşte bir taşıma box'ı alabilirsiniz. O gerekli. Ee, yeme içme konusunda da size yok şöyle yapın, şu saatte verin, işte şu kadar gram verin, şunu verin, bunu verin gibi bir sürü ibareler var. Bir sürü videolar var bu konuda ya da yazılar var. Bunlar biraz işin şov kısmı. Her yavrunun bünyesi farklı olduğu için, e, yiyeceği tutarı da kendisi ayarlıyor. Benim tavsiyem yavrunun önüne mamayı koyun. Ne kadar yiyebiliyorsa yesin. Zaten yiyemediği kalacaktır. Mama bittiğinde de tamamlayın. Çünkü her yavru için aynı gramaj söz konusu olamaz. Ee, artı bir de mama markalarının içerikleri değişik olduğu için bir mamadan örnek olarak bütün gün elli gram yiyip doyuyorken diğer mamadan yetmiş beş gram yemesi gerekebilir. Bunu ona bırakın doğal dengesine. Ee, bu da bir sorun değil. İşte ilk başta eve geldiğinde bir ağlama sorunu olacak. Çünkü annesi ve kardeşlerinden ayrıldığı için yalnız kalmak istemeyecek. Yani onları özlediği için değil bu. Yalnız kaldığı için korkacak. İşte sürekli sizin yanınızda yatmak isteyecek. Bunu kademeli olarak azaltın. Ee, ya da sizin yanınızda olmak isteyecek sürekli. Özellikle de apartmanda yaşıyorsanız ilk birkaç gün bu sorun olabilir. Ama bunu şöyle yapacaksınız. Önce bir beş dakika e, yalnız bırakacaksınız. Sonra bunu on dakikaya çıkaracaksınız. Ee, yirmi dakikaya, otuz dakikaya öyle öyle alışacak. Zaten evin ortamına alışıp kendini güvende hissetmeye başladığı zaman da bu ağlamalar bitecek zaten. Aslında kendini güvensiz hissetmesinden kaynaklanıyor ortamı tanımadığı için. Bir de size de güvenmiyor, sizi de tanımıyor ama size güvenecek, yere güvenecek. Bunlar bitecek. Ha, bir de bir şey öğretmek için iyi bir şey yaptığı zaman işte ne bileyim ağlamadan bahsedelim. Ağlamayı bıraktığı zaman, e, ya da siz beş dakika aradınız ağlamadı o ara. Geldiğinde bir tane, e, ödül verin ona. Ödül olarak genellikle bir sürü ödül mamaları var. Bunlara da bence çok gerek yok. Zaten mamayla beslendikleri için hayvanlar küçük bir ekmek parçası onları çok mutlu ediyor. Çünkü değişik bir lezzet.
Mama, mamadan sonra oldukça lezzetli geliyor. Ee, onunla ödüllendirebilirsiniz. Yani konuyu abartacak bir şey yok aslında. Bu canlılar kendi başına hayatta kalabiliyorlar köpekler. O kadar da çabuk kırılgan ya da çabuk hastalanan canlılar değiller. İşte eve gittiğinizde bile en büyük problem, yaşadıkları problemler insanların stresten dolayı ortam değişiyor. Bir de evde yerde küçük bir şey buluyor ya da onu yutuyor. Yuttuğu için kakasında kan alabiliyor. Buna hemen kanlı ishale bağlanıyor iş. Köpeğim öldü bitti diye ciddi panik yapıyor insanlar bilmedikleri için. Ee, şimdi evinize gelen bir doğru bir üreticiden almışsanız bir yavru köpeği kanlı ishal olma şansı yok zaten. O ilk gün stresten ishal olabiliyor. Yer değiştiği için. Kakasında da az bir kan olabiliyor ya da yuttuğu için olabiliyor. Ama bu kanama sürekli devam ediyorsa sorun. Ama hemen ilk gördüğünüzde genellikle üreticilere dönüp işte bana kanlı ishalli köpek sattınız, şöyle yaptınız, böyle yaptınız, ciddi kavgalar çıkıyor. Sonucunu beklemek lazım ve bir yüz, bunlar yüzde doksan dokuz da zaten dediğim nedenlerden oluyor. Kanlı ishalle de hiçbir alakası olmuyor. Hani e, size öyle bir anlatıyorlar ki bir köpek yavrusu aldığınızda yok gramajına çok dikkat edeceksiniz, her gün şunu vereceksiniz, mamasını aynı saatte vereceksiniz, yok işte e, ona işte yüksek ses tonuyla şunu yapın diyeceksiniz, bunu yapın diyeceksiniz. Bir sürü size gereksiz bilgi veriyorlar. Zaten köpeğinizi birkaç ay içinde çözeceksiniz. Sadece bir çocuk gibi düşünün. Çok fazla şımartmayın. Örnek olarak bir şeyi ağzındaki bir şey aldığınızda ısırıyorsa şayet mutlaka bunun bir karşılığını verin. Bu da en basiti şudur: burnunu üflersiniz ya da üzerine birazcık su sıkarsınız. Bu canını da yıkma, yakmaz. Bunun yanında e, hoşuna da gitmez. Bu şekilde de terbiye olur. Yani kısaca çocuk yetiştirmek gibi düşünün. Ay hiçbir şey olmasın, üzülmesin, şunu yapmasın, bunu yapmasın, burnunu üflersem rahatsız olur vesaire gibi handikaplar yaşarsanız evin patronu olacaktır. Onun canını yakmadan basit uyarılarla e, bu olayı çözebilirsiniz. Çok da abartılacak bir şey yok. Bunun için uzman görüşüne de ihtiyaç yok. Uzman eğitmene de gerek yok. Kendi terbiyenizi kendiniz verebilirsiniz ya da kuralları ona öğretebilirsiniz. Ha, bir yavru köpek aldığınızda ne olacak? Sizi çok mutlu edecek, ruh sağlığınızı düzeltecek, bu kesin. Bunun için de her şeye değer, o ilk baştaki uğraşmalarınıza değer, ona vakit ayırdığınıza değer. Sizi çok daha iyi ve mutlu bir insan yapacaktır. Videomuz bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen iletmeyi unutmayın. İyi günler dileriz.